E, tatil tatil diyoruz tamam da e, dersi de bir yere sığdırmak, sıkıştırmak gerekir mi acaba? Bakın yedi Haziran'da L G S, yirmi yirmi bir Haziran'da Y K S var. E, dolayısıyla bu on beş tatili nasıl değerlendirmek gerekiyor? Bunun üzerinden biraz konuşalım istiyoruz. Üsküdar Üniversitesi Rehberlik Uzmanı Ece Tözeniş bizimle birlikte. Ece Hanım merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Helin Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum Ece Hanım. Tatil diyoruz, hani tatil yani adı üstünde ama bunun acaba kenarına köşesine bir yere ders sıkıştırmak gerekir mi? Yoksa ya bırakalım dersi de çocuklar şöyle bir on altı gün kafalarını dinlesinler, istedikleri gibi vakit mi geçirsinler?
Evet, evet. Keşke öyle söyleyebilseydik. <laughs> Ama tabii iki haftalık süre, e, tabii ki öğrenci gözüyle baktığımızda kısa ama başka. Diğer taraftan baktığımızda uzun bir süreç. E, ve bu tatili, e, bir taraftan gerçekten tatil yaparak, dinlenerek, eğlenerek, e, geçirmek gerekiyor. Ama bir taraftan da bol bol okuma yaptıkları, e, şöyle bir derslere, e, baktıkları, tekrarlarını yaptıkları bir dönem. Özellikle siz de belirttiniz, Haziran ayında L G S ve Y K S sınavları yapılacak. E, lise giriş ve üniversiteye giriş için hazırlanan öğrenciler için de aslında bu tatil dönemi çok iyi bir fırsat. Onların tatil yerine bu dönemi iyi bir çalışma fırsatı olarak değerlendirmeleri gerekiyor. E, tatili ve, e, ders çalışmayı dengeli bir şekilde yürütmek gerekiyor aslında.
Peki nasıl bir program yapılması gerekiyor? Bir de şunu da sorayım size. Yani L Y S, L G S'ye isimler de değişince artık hani yakalayamıyoruz isimleri de.
Evet.
Sınavda artık işi kalmamış olanlar, anne babalar elbette yakalıyorlar ama ben gibi olanlar L G S, Y K S var. Ee, şimdi bunlara hazırlanan arkadaşlarımızın, gençlerin nasıl bir program yapmasını önerirsiniz? Ama bu sürece daha vakti olanlar ne yapsınlar?
Hı hı.
Onlar da oturup yine bir düzenli çalışma programı içine girsinler mi? Bir ayırabilir miyiz onu? Nasıl bir program?
Evet, evet. Aslında, e, hani Y K S ve L G S hazırlanan öğrenciler için birazcık daha çalışmanın yoğun olduğu, e, bir, e, tatil olabilir, bir, e, yarı yıl olabilir. E, çünkü gerçekten, e, bu dönemde eksiklerini tamamlamak açısından, e, daha fazla soru çözümü yapmak açısından öğrencilere çok katkı sağlıyor yarı, e, yarı yıl tatilleri. O yüzden sınava öğrenci, hazırlanan öğrenciler için evet yine, e, dinlendikleri bir zaman ama, e, büyük bir çoğunluğunu eksik tamamlamak, e, sınava birazcık daha hazırlanmak adına geçirmeleri gerekiyor. E, diğer öğrenciler için, daha ara, e, sınıflarda olan öğrenciler içinse tatil birazcık daha ağırlıklı olabilir ama burada bol bol kitap okuyabilirler mesela ki varsa yine birinci dönem halledemedikleri, bir şekilde eksik kaldıkları konular, onları çalışabilirler. İkinci dönemin konularına şöyle bir bakabilirler, hani neler yapacaklar bundan sonraki süreçlerde. E, çünkü maalesef, e, ne olursa olsun biz tekrar etmediğimiz zaman unutma gerçekleşiyor. E, iki haftalık süre uzun bir süre, okuldan ayrı kaldıkları uzun bir süre. O yüzden küçük küçük de tekrarlar koyabilirler. Yani Büyük bir çoğunluğunu işte sinemaya gidebilirler, tiyatroya gidebilirler, farklı etkinliklerde bulunabilirler. Ama arada da şöyle bir, e, yine tekrarlarını yapsalar iyi olur. Ama bol bol da tabii bu arada kitap da okumalarını öneriyorum ben öğrencilere.
Hı hı.
Bu kitap okumak için de çok iyi bir fırsat aslında.
Sınav telaşı yaşayan öğrenciler için de şunu sorayım. Şimdi çalışmanın yoğun olduğu bir tatil dönemidir onlar için dediniz. Ben duyuyorum çevremden.
Evet.
İşte bugün üç yüz soru çözecek, işte yarın dört yüz soru çözecek. Öyle soru sayılarından bahsediliyor ki. Şimdi onlar için, yani bir önümüzdeki günlerde bir sınav telaşı olan öğrenciler için e, bu süreçte on beş günlük süreçte yine bu üç yüz dört yüz soru çözmeye devam mı dersiniz? Yoksa ne yaptım ben bu on beş tatile kadar diye geriye dönüp bir konu tekrarı mı? Hangisi daha verimli olur?
Evet, yani bir konu tekrarı evet tabii ki e, eksik konular tamamlamak için çok güzel bir fırsat ama e, bizim sonuçta ne yaparsak yapalım, yani ne kadar çok konu çalışırsak çalışalım bu konuları pekiştirmek için mutlaka soru çözmemiz gerekiyor. O yüzden soru çözümleriyle dengelemek gerekiyor. Ama tabii şu da var, e, ben öğrencilere de bunu söylüyorum her zaman için. Yani belirli bir soru limiti var mı? Hayır, yok. Bu bizim için en verimli, en çok doğruyu yaptığımız, en az, en az yanlışı yaptığımız soru sayısı kaçsa oradan başlayarak yavaş yavaş çoğaltmamız gerekiyor ki zaten Mayıs ayında biz artık konu çalışmalarını yavaş yavaş bırakacağız Mayıs sonuna doğru ve bol bol soru çözümüyle hazırlanacağız sınava.
Hı hı.
O yüzden kendilerini zorlamayacakları, motivasyonlarını düşürmeyecekleri soru sayılarını belirleyerek, arttırarak işte her gün, haftalık, aylık olarak arttırarak soru çözümlerini de ihmal etmeden konu çalışması ve soru çözümünü dengeli bir şekilde devam ettirmeleri gerekiyor. Yani eksik konular kapatılabilir ama iyi bildiğimiz, e, eksiğimiz olmadığı konular varsa da o konulara da sürekli soru çözümleriyle dönüp onları da pekiştirmek gerekiyor.
Hı hı. Peki bunun bir saati var mıdır şu kadar saat çalışmalılar diye?
E, o da birazcık daha bireysel aslında çalışma programlarını hazırlamaya gerekiyor. Çünkü her birey için verimli olduğu saat aralıkları farklıdır. Hani bazı öğrenci gece çalışır, bazı öğrenci sabah çok erkenden kalkıp çalışmayı e, tercih edebilir. Öğrenciden öğrenciye değişiyor ama belirli bir limit yok. Yani en verimli olabildiğimiz, zamanı en iyi kullanabildiğimiz saat aralıkları neyse e şöyle yapılabilir belki işte bir yarım saat, kırk beş dakika bir e, çalışma yapılabilir, e, konu çalışması yapabilir.
Hı hı.
Arkasından bir on on beş dakika ara verilip arkasından yine bir yarım saat, kırk beş dakika konuyla ilgili bir soru çözülebilir mesela. Onu gün içerisinde verimli olduğu zamanlara bölerek öğrenci kendisi için bireysel, en iyi hissettiği, kendini en iyi hissettiği bir program hazırlayabilirse onun üzerinden ilerlemesi çok daha sağlıklı olur.
Peki sonrası için ne önerirsiniz? Yani şimdi çocuk çalıştı, soruları çözdü, ee, ne bileyim konu tekrarı yaptı. Sınav telaşı olmayan öğrenciler için de mesela aynı durumu varsayalım. Hani annesi babası dedi ki ya kızım oğlum şurada birkaç test çöz. E sonrasında geri kalan saatlerde biraz böyle zihni arındırmak, temizlemek için bir öneriniz var mıdır? Ne yapması gerekir öğrencinin rahatlaması için?
Evet, biraz E, tabii ki e, biraz eksik kaldıkları sosyal etkinliklere yönle, yönelebilirler ki bu dönemde e, çok fazla etkinlik de oluyor tatille birlikte. E, güzel filmler vizyona giriyor. Mesela filmleri izleyebilirler, e, tiyatroya gidebilirler. Dediğim gibi bol bol kitap okuyabilirler. Çünkü kitap okumak da e, hem hayal kurmamızı e, destekleyen bir durum, hem okuma hızımızı, e, anlama hızımızı geliştiren e, bir eylem. Mutlaka bol bol kitap okusunlar. Arkadaşlarıyla zaman geçirebilirler, aileyle zaman geçirebilirler. Belki akraba ziyaretleri, aile ziyaretleri e, bu dönemde yapılabilir.
Hı hı.
Hani daha çok dışarıda e, zaman geçirebilirler. Birazcık daha kafalarını dağıtmak, o, o birinci dönemin yorgunluğunu, birinci dönemin yoğunluğunu unutmak adına hani biraz daha dinlendikleri, işte bol bol uyudukları, e, sağlıklı bir şekilde beslendikleri böyle küçük bir e, güzel bir tatil e, hazırlayabilirler aslında kendilerine.
Peki çok teşekkür ediyoruz bize yayınımıza katıldığınız için. Üsküdar Üniversitesi Rehberlik Uzmanı Ece Tözeniş bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ediyorum.
Ece Tözeniş'e teşekkür ederim.